ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. İlk defa hayız gören bir kızın hangi günlerde özür kanı görmüş sayılır? Bir kız ilk defa kan gördüyse eğer, bu kızın 3 ile 10 gün arasında görmüş olduğu kan hayız kanı kabul edilir. 10 günden sonra görmüş olduğu kan ise özür kanı sayılır. Mesela bir kız ayın birinde bir kere kan gördü. Ondan sonra ayın 15'ine kadar kan görmedi. Ayın 15'inde tekrardan kan gördü. Bu kız ayın 1 ile 15 arasında kan görmüş kabul edilir. Ancak ayın 1 ile 10'u arası hayız kanı, 10'undan sonrası ise özür kanı olarak kabul edilir. Bundan dolayı bu kız eğer ayın birinde bir kere kan gördükten sonra daha sonra kan gelmediğinden dolayı guslettiyse eğer, ayın 10'unda gusletmesi gerektiğinden dolayı tekrardan gusletmesi gerekir. Eğer 1 ile 10 arasında oruç tuttuysa oruçlarını tekrardan iade etmesi gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.